Merhaba arkadaşlar, ben öğrenci hemşire Nihal Esra Koparal. Şimdi size dorsogluteal ve ventrogluteal bölgeye enjeksiyon bölgesi nasıl belirlenir bunu tanıtacağım. Hastada gerekli pozisyonu sağladıktan sonra crista iliaca anterior superior'dan coccyx'e hayali bir çizgi çiziyoruz. Bu çizgiyi de üç eşit parçaya bölüyoruz. Dış kısımda kalan alan bizim enjeksiyon bölgemiz. Diğer bir yöntem ise büyük trokanterden crista iliaca posterior superior'a hayali bir çizgi çiziyoruz. Bu çizginin üst kısmında kalan alan bizim enjeksiyon alanımız. Ventrogluteal'de ise enjeksiyon bölgesinin saptanması için hemşire hastanın sağ kalçasında sol elini, sol kalçasında sağ elini kullanmalıdır. El ayasının alt kısmı büyük trokantere yerleştirilir. Baş parmak hastanın kasını gösterirken diğer dört parmak hastanın başını gösterir. İşaret parmağı anterior superior iliac spina'ya yerleştirilir. Orta parmak mümkün olduğu kadar arkaya doğru açılır ve iliac crista'ya dokunur. Böylece işaret, orta parmak ve iliac crista'yla sınırlı bir üçgen alan oluşturulur. Bu küçük alan sinir, damar ve kemik dokusundan uzak olan enjeksiyon bölgesidir.